beyazlar içindir hey tanrım dayanabilir miyim buna ben yardım et çıkar onu at aklımdan lütfen taşıyabilir miyim ne de güzel olsundur beyazlar içindir var mı istediğin bir şarkı seni ben ellerin olsun Ellerin olsun Ellerin olsun Ellerin olsun Ellerin olsun olsun Ellerin olsun her şeyimiz burada Nuri Bey ve arkadaşları. Ben, <laughs> şeyimiz, ben, ben, e boş yere bin, Polat ve ben, Evet. Bu kadar mı? O bu programı yeter. Bülbülüm Bül gel Bül dile. Çok açıyorsun sitesi. Şey çıkıyor. çıkıyor. <gülüyor> Patlıyor <gülüyor> oğlum. Patlatıyorsunuz. Patlatıyorlar bunlar <laughs> <daha gülüyor> kesin. Tamam Bülbülüm gel de, de dile. Allah bizi dinleyenler var? Allah kahretsin. Kimden bir oğlum? bir insan var. <gülüyor> <gülüyor> <A> <laughs> oğlum. Tek bana oğlum. Dürüst sen bir tarafa dokun bak. <laughs> Sana bak neyi söylüyorum bu son şarkım daha söyleyeceğim. Sen? Unuturamaz seni hiç kimse. Ramo götürü çek şerefsiz. Unutursan da ben. <laughs> Ramo ve manitası. Oy ne yaptın içim gitti. <laughs> Söyle. Kanamıştan, ah kanamıştan... Biz... Evet söylüyorum. Ramazan Biz her gece... Söylesene lan şerefsiz. Köpek. Ramo. Alo. Adamı kapattı mı sen? <laughs> Niye? Bize de ne falan inanmadı. Para, para verdi Bir de para verdi ama kayıt verdi Yorgunum <laughs> dostlarım. Yorgunum artık. Ya, buna evet, tere ben bunu söyleyeceğim. çok söyledim ben yorulmuyor. Hani her gün bir Yok bu kırıyor değil bu Hakan'ın doğal Seni görmesem de, ben de yaparım. Açık. Ona şey söyleyelim. uh um.